Dükkanlarından, evlerinden bizleri dinleyen hanımefendiler, beyefendiler, Seyitnizam Mahallemizin, Dutluk semtimizin güzel insanları, hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyoruz. 31 Mart seçimleri için son seçim irtibat büromuzun açılışını gerçekleştiriyoruz. Allah huzur içinde, sağlık, afiyet içinde seçim çalışmalarını tamamlamayı nasip etsin. Biz kaldığımız yerden devam etmek istiyoruz. Bunun için Zeytinburnumuzun bütün fertlerinden, bütün renklerinden dua ve destek talep ediyoruz. Bu zamana kadar çok güzel eserler kazandırmak nasip oldu. Önümüzdeki dönem için de çok güzel hazırlıklar yaptık. İnşallah Zeytinburnumuza bir devlet hastanesi kazandıracağız. 400 yataklı. Buraya yürüme mesafesinde bütün çalışmaları tamamlandı. Önümüzdeki dönem ihalesinin yapılıp inşaatın başlamasını da takip edeceğiz. Zeytinburnu stadyumumuz uzun yıllardır atıl kaldı. İnşallah onu da Murat Kurum Başkanımızın destekleriyle yeniden yapmak bize nasip olacak inşallah. Zeytinburnu seyir terası, otoparklar, semt konakları, velhasıl Zeytinburnumuzda yapacak daha çok iş var. Bütün komşularımdan dua ve destek talep ediyorum. Seyitnizam Mahallesi Seçim İrtibat Büromuz hayırlı uğurlu olsun. Allah bizi size mahcup etmesin.
Amin.
Bütün esnaflarımıza hayırlı işler, bereket diliyorum. Hanımefendilere sağlık, afiyet diliyorum. Bismillah ya Allah diyorum.